Cabir Kuyumculuk katkılarıyla Eko Politik başlıyor.
Değerli World of Türkiye izleyicileri, bugün yeni bir programla, yeni bir konukla karşınızdayız. İzin verirseniz önce konuğumuzu biraz tanıtayım. Yonca Hanım'la birlikteyiz. Kendisi finans uzmanı. İstanbul Üniversitesi'nde lisans eğitimini tamamladı. Nasipse doktoraya başlayacak. Aynı zamanda uzun yıllardır finans alanında çalışmalar yürütüyor. Tabii bugün Yonca Hanım, öncelikle teklifimizi kırmadığınız ve yayına katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Deniz Hocam.
Estağfurullah. Direkt konuyla başlayalım isterim ben. Direkt soruyla başlayalım isterim. İşin açıkçası küresel finans sisteminde Türkiye'yi konuşacağız bugün. Ve küresel finans sistemini aslında konuşacağız. Biliyorsunuz 2020'den itibaren dünyada bir siyasi ve ekonomik karmaşa var. Siz bunu finans sisteminde bir finans uzmanı olarak nasıl görüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Ya da ne beklemeliyiz?
Şöyle bence Deniz Hocam, dünyada ne olacağını anlamak için geçmişte ne olduğuna bakmamız gerekiyor.
Doğru.
Burada bahsettiğiniz gibi 2020 yılında pandemi kriziyle başlayan bir dalgalanma mevcut. Bu pandemi dönemindeki borçlanmadan sonra da Ukrayna Savaşı'nın, bölgede Ukrayna-Rusya Savaşı'nın çıkması, daha sonra şu an devam eden Filistin, İsrail, Lübnan karışıklıkları dünyayı da karmaşık bir hale getirmekte.
Hı hı.
Bence şundan da bahsetmek gerekiyor. 2024 Dünya Ekonomik Forumu'nda dünyayı bekleyen 10 risk, 10 ekonomik risk altındaki maddeler üzerinden de ilerlenebilir.
Hı hı.
Bunlar neler? Birincisi olarak bilgi dezenformasyonundan bahsediliyor. Dünyayı bekleyen riskler arasında. Biliyorsunuz yakın zamanda Mehmet Şimşek'in de istifa edeceğine dair belli spekülatif haberler yayılıyordu piyasada ve bu yatırımcının güven duyması açısından çok büyük bir risk oluşturuyor. Yani böyle spekülatif hareketlerin olması, bilgi dezenformasyonunun olduğu bir dünyada finans sisteminde istikrarlı bir şekilde yürütebilmek sıkıntılı bir aksiyona sebebiyet veriyor. Onun dışında baktığımızda sosyal kutuplaşma ve silahlı çatışma olasılıkları.
Yani siz şunu mu söylüyorsunuz? Benim anladığım şu. 2020'de pandemiyle, salgınla birlikte işte faizleri düşürdü küresel merkez bankaları, piyasaya 20 trilyon doların üzerinde para enjekte ettiler. 100-120 trilyon dolarlık ekstra bir küresel borçlanma ortaya çıktı. Ardından bu para bolluğu enflasyona neden oldu.
Doğru ve FED de bu sırada şunu söylüyordu. Bu faiz düşüşleri enflasyona sebebiyet vermeyecek. Ama şu an bütün dünyada uğraştığımız bir enflasyon krizi var.
Yani bu bilerek ve istenerek yapılan ve katlanabilir bir maliyet miydi? Yani istihdam piyasasından işte 200-300 milyon kişi küresel Sistemde ya da dünyada çıkmasın diye biz faizleri düşürdük. Ki o zaman içinde bence doğru bir adımdı. Yani eğer ki ekonomiyi işler tutmak istiyorsanız para vermeniz lazım. Paranın ucuz olması lazım.
Üretimi devam ettirmemiz gerekiyor.
Üretime devam etmeniz lazım.
Talebi canlı tutmamız gerekiyor.
Peki 2022'de bir kırılım var. FED faizleri arttırmaya başlıyor.
Doğru.
Ukrayna Savaşı geliyor, enerji krizi geliyor, tedarik krizi geliyor ve krizler silsilesi günümüze kadar da devam ediyor. Ve biz Fed'den yeni tarihi zirvelere taşıdığı faizleri düşürdüğünü görüyoruz.
Evet.
Peki geçtiğimiz 2 senede bu firmalara ya da firmaların işlevselliğine bu yüksek maliyetler nasıl etkili oldu? Yani sektörde olduğunuzu ben biliyorum. Firmalarla görüşüyorsunuz, firmaların sorunlarını çözmeye çalışıyorsunuz. Ne bileyim firmaları geleceğe nasıl taşıyabiliriz onu tartışıyorsunuz. Yani firmaların tepkisi ne oldu buna?
Yani şöyle düşünmek gerekiyor bence. Bugün herhangi bir firma üretim yaparken %50 faizle aldıkları finansmanlarda %50 faizin olduğu bir dünyada finansmanını karıyla karşılayabiliyor mu?
Hı hı.
Bu noktada bence piyasa çok daha durgunlaştı. Yani 2022 kur artışlarıyla vesaire orada bir bollaşma göründü ama 2023 yıl sonu ve 2024 yıl sonlarına doğru beklentilerimize baktığımızda piyasa şu anda durgun. Yani insanlar daha çok şu anda piyasanın nereye gideceğini öngörmeye çalışıyorlar. Ve bu da tabii ki Türkiye gibi bir ülkede siyasi iktidarların belirlediği hamlelerle devam ediyor.
Şunu anlıyorum ben buradan. Firmalar yani finansman maliyeti çok yükseldiği için şimdi %50 ile borçlandığınız bir ortamda %50 karla marj aralığıyla malı satarsanız kafa kafaya olursunuz. Sermaye birikimini sağlayamazsınız. İşte ilerleyen vakitlerde problem olur.
Ya da burada başka bir soru ortaya çıkıyor. Satış yapabiliyor musunuz? Yani bütün ticari işletmeler Türkiye'de yurt içinde satış yapmıyorlar.
Evet.
Belki bu yurt içinde anlaşılabilir bir fiyat artışı olur ama ihracatçıların burada yaşadığı en büyük sorunlardan biri yurt dışında bu kadar yüksek faiz artışları yokken burada üretilen malın yurt dışına satışında ciddi bir maliyet farklılığı oluyor. Bu maliyet farklılığını fiyatına yansıtamayan firmalar da tabii ki zor durumda kalıyor.
Yani o küresel dalga 2020'de başlayan, 2022'de tam anlamıyla bir krize dönüşen, faiz ödemeleriyle hengame içine giren, işte Türkiye'yi de etkisi altına alan krizde ben sizin söylediğinizden şunu aslında anlamlandırdım ya da çıkardım. Firmaların survive yapması için, yani hayatta kalabilmeleri için düşük faiz lazım.
Doğru.
Hükümetler bu pencereden başlar. Düşük faiz olursa üretim artar, üretim artarsa istihdam artar, istihdam artarsa insanlar memnun olur. Ama yüksek enflasyon diye bir problem var dünya genelinde. Tabii şimdi bazı ülkeler bunları artık çözümlediler. Fed ya da Avrupa Merkez Bankası da bunu çözümlediği için faizleri indirmeye başladı. Türkiye'de ise biraz daha gecikerek gelecekler.
Türkiye'de birazcık daha beklentiler devam ediyor. Yani bir sene içerisinde beklenilen seviyeye geleceği Piyasada bekleniliyor. Bu hafta, yani geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamayla beraber oradaki işte enflasyon bizde de düştükçe faiz indirimine gidileceği söyleniyor. Ama şimdi şöyle, ABD'deki faiz oranlarıyla artış, onun ABD'nin 10 yılda yaşadığı faiz artışını biz Türkiye'de 1 yılda yaşadığımız için Türkiye'nin en son enflasyon rakamı %44. Yani %44'ü beklenti olarak %21'e çekmek istedikleri bir dünyada bunu ne kadar sürede yapabilecekleri asıl sorun. O yüzden de aslında artık dünyada rakamlar üzerinden değil de nasıl yapılacağı, bunu nasıl piyasada süreklilik ve istikrarı sağlayabileceğimiz bir sistemde kurabileceğimiz problemimiz.
Şöyle belki devam edilebilir, yani size katkı olsun diye söylüyorum, yani müdahale etmek için değil. Dünyada artık faizlerin düştüğü bir devreye giriyoruz. Türkiye'de büyük ihtimal önümüzdeki aylarda faizleri enflasyon düştükçe indirmeye başlayacak. Bir para bolluğu ortaya çıkacak. Bu para bolluğu büyük ihtimal gelişmekte olan piyasalara ve Türkiye ekonomisine gelecektir. Bu para bolluğu olacak dünyada, bir finansman bolluğu olacak. Bu finansman bolluğunu biz firmalara gerektiği ölçüde verimli kullandırtabiliyor muyuz?
Sanırım şunu sormaya çalışıyorsunuz. Yani buradaki verimliliği biz Türkiye'de sağlayabilecek miyiz?
Evet.
Arzımız aynı şekilde artacak mı? Yoksa biz bunu yine... Çünkü piyasada işte pandemi dönemindeki yapılan finansmanlarda da, düşük faizli finansmanlarda da aslında doğrudan bir yatırım yapıldı mı yapılmadı mı bunun kontrolünün sağlanması maalesef şu an Türkiye'de zor. Böyle bir sistemde yok. Ama söylediklerinize katılmakla beraber evet, bu finansmanların takibinin yapılabildiği bir dünyada verimliliğin artacağı düşünülmekte. Ama tabii ki özel sektöre müdahalenin Türkiye gibi bir ülkede zor olması sebebiyle bunu net bir cevap vermek de zor.
Peki Türkiye'nin özellikle bu küresel finans sisteminin bu karmaşası, krizleri falan, evet çok doğru. Doğru noktalara konuşuyorsunuz, söylüyorsunuz, vurguluyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ama ben hala daha Türkiye'nin özellikle bu yüksek enflasyon meselesinde, şimdi bu sene sonunda işte Merkez Bankası son enflasyon raporunu açıkladı. %44 olarak bekliyorlar.
Doğru.
%44 enflasyon da yüksek bir enflasyon.
Evet.
Yani %21 o gelecek sene hedefimiz, bu da yüksek bir enflasyon.
Doğru.
Yani bu enflasyon silsilesinden kurtulup hızlı şekilde fiyatların normalleştiği, fiyat istikrarının sağlandığı bir kurullar lazım bize ki firmalarımız şunu söyleyebilsin. Yani ben sattığım malda fiyatı öngörebiliyorum. Öngörebildiğim için zam yapmama gerek yok. Ürünün fiyatını yükseltmeme gerek yok ve önümü görebildiğim için de istihdamı daha uzun vadeli düşünüyorum.
Doğru. Ya burada şöyle bir şey de var. Kur maliyetlerinden de döviz dalgalanmalarından da bahsetmemiz gerekiyor Türkiye gibi bir ülkede. İçeride finansman olduğu takdirde evet tabii ki üretim artacaktır. Ama bizim şu anda Merkez Bankası'nın özellikle son 2 yıldır Mehmet Şimşek ekibinin de beraber yürüttüğü sıkı para politikalarının sonucunu alabilmemiz için piyasanın bir tık daha talebinin daralması gerekiyor. Çünkü bizde yüksek bir talep artışı var ama arzımız aynı miktarda değil.
Hı.
Ve bunu devlet arzı kontrol etmediği müddetçe talebin tekrar artması, piyasaya bol para sunulması yine bizi sorunu ötelemekten başka bir sonuç vermez bizlere.
Yani şunu sonuç olarak çıkarmak lazım. Biz tasarruf oranlarını arttırmadığımız sürece, yani şundan bahsediyorum. Şimdi Türkiye'de Ortalama bir bireyin işte tasarruf oranı %20, 25, belki 30'dur. Bu tasarruf oranlarının bankalarda birikmesi lazım.
Biliyorsunuz bireysel kredi kartlarında da faiz artışları oldu. Son zamanda yeniden bir yapılanma yapıldı daha düşük limitler için.
Evet. Bu tasarruf oranlarını bankalarda tuttuğumuz parayı krediye dönüştürmemiz lazım. Bu tasarruf oranı ne kadar yüksekse yatırım yapma kapasitemiz de o kadar yüksek oluyor. Yani şu demek, Türkiye senede 100 lira kazanacak. Bunun 30 lirasını kenara koyacak ki yüksek enflasyon zamanında biraz zor bu. Bu 30 lirayı daha sonra firmalarımıza kredi olarak verecek. Firmalarımız kredi yarattığı için, istihdam yarattığı için, işte üretimi arttırdıkları için ve doğru efficiency dediğimiz yani verimli kullandıkları için iktisadi büyüme ortaya çıkacak ve kredileri geri ödeyecekler.
Şöyle bir sistem düşünülebilir. Şu an devam eden yüksek faiz politikalarıyla beraber küçük ve orta ölçekli firmaların survive etmesi bekleniyor bir noktada.
Hı hı.
Burada survive edemeyen firmalar elendikten sonra piyasada bollaşma olduğu takdirde zaten kurumsal ve yapısal sorunları bulunmayan firmaların devam ettiği bir düzende üretimde artış olacaktır, istihdam artışı olacaktır, fiyatlar normal bir seviyeye çekilecektir ve bu da tabii ki bizim artık daha istikrarlı bir finans ve ekonomi hayatına sahip olmamıza sebep olacaktır.
Yani gene Mehmet Şimşek Bey ve ekibine vurgu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki finansal istikrar fiyat istikrarını sağlar. Fiyat istikrarı enflasyonu düşürür. Enflasyon düşerse öngörülebilirlik artar ve Türkiye'nin aslında bugün maruz kaldığı sorunların büyük çoğunluğu ortadan kalkacak. İşte gelir dağılımı gibi, yüksek teknoloji gibi, ne bileyim yeni yatırımlar gibi meseleleri konuşacağız.
Konuşuyor olabileceğiz.
Konuşuyor olacağız. Peki şöyle bir soruyla belki devam etmek lazım. Bunun bir de bölgesel çatışma ortamı var. Şimdi ekonomi veya iktisat sadece kendine has bir şey değil. Yani siyasi olaylardan etkileniyor, bölgesel çatışmalardan etkileniyor, yatırımcıyı kaçırabiliyor, bankaları iflas ettirebiliyor gibi gibi. Yani işte Amerikan seçimleri biliyorsunuz, yani oradan şuraya gelmek istiyorum. Amerikan seçimleri oldu, yeni bir yönetim başa gelecek.
Trump'ın seçilmesi.
Trump'ı biliyoruz ki ekonomik büyüme yönlü bir politika izleyecek, faizleri düşüren bir politika izleyecek, bol bol
Evet. ABD'de faiz düştüğü sistemde Avrupa kıtasına bu yansımış olacak.
yansıması olacak, Avrupa faizleri düşürecek ve bir bollaşma dönemi bizi bekliyor.
Doğru. Evet.
Bu bollaşma döneminde tıpkı 2006'da 2007'de Türkiye biliyorsunuz senelik 40 milyar doların üzerinde doğrudan yabancı yatırımcı gelmişti. Bunu hakikaten tekrar sağlayabilir miyiz?
Tabii ki sağlanabilir. Yani Avrupa'daki ve ABD'deki faiz düşüşleriyle beraber küresel dünyada var olabilmemiz için bizim de faiz düşüşüne gitmemiz gerekecek. Yabancı yatırımcının gelmesiyle beraber yabancı yatırımcı olayı biliyorsunuz ki bir noktada ekonomik değil siyasal da. Bu pencere açıldığı durumlarda yabancı yatırımcılar da ülkemize girecektir. Tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Merkez Bankası'nın bir döviz artışı talebi de var. Yani rezervlerini yüksek tutmaya çalışıyor. Bu rezervler de istenilen seviyeye geldiğinde ülkede de aslında kendi içinde bir finansman kaynağı yaratılabilecek.
Şunu söylüyorsunuz, yani işte son 6-7 aydır Merkez Bankası 100-110 milyar dolarlık bir rezerv biriktirdi. Net rezervler 45 milyar dolar civarına geldi. İşte yanılmıyorsam dünyada en fazla rezerve sahip ilk 20 Merkez Bankası'nda olmaya doğru gidiyoruz.
Yani 2023 yıl sonundan itibaren aslında çok yüksek bir başarı gösterdi Merkez Bankamız.
Hı hı. Bu TL'nin istikrarına yansıyor. İşte sene başından beri enflasyon %44 olarak bekliyorsak sene sonunda %10 ile 15 arasında değer kaybetmiş. Hadi diyelim %20 oranında değer kaybetmiş bir para birimi var. Bu şu demek, reel anlamda TL güçlendi ya da değer kazandı demek. Yani kurda stabilite sağlandığı için fiyatların artış hızı biraz yavaşladı gibi ben görüyorum işin açıkçası.
Evet.
Bu şu demek değil. Temmuz ayında ya da Ocak ayında işte %40 artmış bir şeyin fiyatı bu fiyatı artmayacak değil. Sene başında büyük ihtimal %5 artacak. %10 artacak.
Ama bunun ben öngörülemeyeceğini de düşünüyorum. Çünkü bu bir noktada aslında ekonomik değil, piyasada kendi özel sektörün kendi içinde belirlediği bir şey. Yani biliyorsunuz önümüzde şu an asgari ücret artışları var. Yani bizim gibi ülkelerde asgari ücretler artmadan fiyatlara yansıtılıyor ve bu birazcık da aslında özel sektörün kendi üreticilerinin de belirlediği bir şey.
Hı hı.
Yani siz daha artış olmadan fiyat artışına gittiğiniz yerde zaten ki bu 2 yıllık bu tarihsel sürecin getirisi olarak insanlarda bir harita oluştu. Yani ben daha çok ne kadar koyabiliyorsam üstüne fiyatımı daha o kadar arttırayım ki o olabilecek gelişmelerden, olabilecek artışlardan zarar etmeyeyim. Yani ben açıkçası bu sorunun bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum bu sebeple.
Yani fiyat algısı bozuk olduğu için
Evet ve bununla beraber yanlış bir kelime kullanımı olmamakla beraber ahlaki de bir sorun aslında. Yani ahlaki bir zeminde de değerlendirilebilir bu fiyat artışları.
yani enflasyonun tabii zarar vermediği ya da bozmadığı şey yok maalesef.
Evet.
Yani fiyat beklentileri tam olarak oturmadığı için örnek veriyorum. Yani bir malın fiyatı bugün 100 lira, yarın 200 lira, öteki gün 300 lira olabiliyor ama malın maliyeti 75 lira.
Ya da aslında bizim fiyat algımız da kayboldu. Yani alıcının da fiyat algısı yok. Yani size 500 lira dediklerinde, 700 lira dediklerinde de 1000 TL dediklerinde de aynı şekilde tepki veriyorsunuz.
Bu da şuna neden oluyor. Dolar bazlı bazı ülkelere göre pahalı hale geliyorsunuz. Ve bu sizin rekabet gücünüzü ya da sizin vurguladığınız işte ihracatçının ya da ticaret yapanların ya biz kar edemiyoruz. Malın maliyeti Türkiye'de işte artmış ama bunu yurt dışına yansıtamıyorsunuz.
Evet.
Bu satışlarınızı düşürüyor.
Bu da pazardan geri çekilmenize sebebiyet veriyor ve aslında yerel firmaların, yerel markaların uluslararası pazarda survive etme etkinliğini de azaltıyorsunuz.
Evet. Ve bu nedenle önümüzdeki 6 ay belki bir sene tıpkı Fed'in yaptığı gibi, yani biliyorsunuz Fed 2022'de işte faiz arttırımlarına başladı. Bunu 2024'ün sonunda yani aşağı yukarı 2-2,5 senelik süreçte tamamladı.
Aslında bu pandemi sürecindeki o bol paranın da getirisi, oradaki zararların kompanse edilebilmesi için de tanınmış bir zaman.
Yes.
Türkiye için de keza aynı şekilde.
Benim anladığım, sizin söylediklerinizden de anladığım şu, yani işte gelecek geçmiş bir seneyi 1,5 seneyi aşağı yukarı tamamladık.
Bir tedavi süreci gibi düşünülebilir.
Evet, enflasyondaki yüksek enflasyonla mücadele ediyoruz. Ya bunun tamamlanmasının en az 2 sene alacağı tam anlamıyla, yani 2 senenin sonunda yani artık fiyatlar artmıyormuş. Ya fiyatlar arttırmaya da gerek yokmuş. Normalleştiriliyormuş demek lazım.
Çünkü bir tık insan psikolojisinin de etkisi var. Yani burada evet belki 2025'in Mart ayına kadar bir şeyler düzelmiş, daha iyi bir hale gelmiş olacak ama insanlardaki o tedirginlik bir süre daha devam edecek.
Peki biraz da şeyden soru sormak istiyorum. Hazır bir finans uzmanlığı yakalamışken. Pandeminin başında küresel borçluluk stoku, yani bütün devletlerin, özel firmaların borçluluk stoku aşağı yukarı 200 trilyon dolar. Bugün geldiğimiz noktada bu 300 trilyon doların üzerine çıktı ve bu 300 trilyon dolarlık borcun faiz de yüksek olması nedeniyle senelik ödemeleri neredeyse dünya ekonomisinin işte %7'sine 8'ine denk gelir hale geldi. Yani bir rakam paylaşayım. İşte gelecek sene diyelim ki dünya ekonomisi 120 trilyon dolar, 7-8 trilyon dolarlık bir faiz ödemesi yapılacak. Yani bura belki bilmeyenler için ya da takip etmeyenler için bir kez daha vurgulayayım. Dünya ekonomisi 120 trilyon dolar, devletler ve işte firmalar veya işte borçlu olanlar 8 trilyon dolar faiz ödemesi yapacaklar.
Evet, faiz giderleri.
Yani biz 12 ay çalışıyoruz ama bir ay çalışacağız ve dünya olarak bunu faize ödeyeceğiz. Borca değil.
Ana para borcunuz hala devam ediyor olacak.
Artmaya devam ediyor.
Evet.
Mesela bir rakam daha söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nin 2025 bütçesi işte onaylanacak veya onaylandı. 11 trilyon dolarlık aşağı yukarı harcama var. 11 trilyon doların 1.1 trilyon doları faiz ödemesi.
Evet. Zaten büyük sıkıntı oradaki faiz giderlerinin şu anda kompanse edilememesi. Yani faiz giderlerini düşürdüğümüz yerde bugün işte devletler gibi firmalar da aynı şekilde faiz giderlerini karşılayamadığı için batıyorlar.
Ve aslında faiz talebi düşürürken, işte fiyatları normalleştirirken firmalara ya da devlet bütçelerine zarar veriyor. Şu da bir realite, bir gerçek. Yani bugün liberal ekonomik sistem içerisinde olup da borçlanmadan iktisadi kalkınmayı ya da iktisadi büyümeyi sürdürmek çok mümkün değil. İşte enerjiniz varsa, işte ne bileyim petrol satıyorsanız, altın rezervleriniz muazzamsa, doğal kaynaklarınız çok büyükse evet belki borçlanmadan bunu yapabilirsiniz. Ama bugün dünyanın en borçlu ülkelerini ben size sayayım. Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık yani İngiltere, Japonya, Fransa, İspanya, işte milli geliri oranla Yunanistan ki 2008'den beri krizdedir.
Yunanistan.
Hala krizden çıkabilmiş değil.
Tabii onun daha farklı, yani Yunanistan'ın krizden çıkamamasının sebeplerinden biri yapısal problemleri.
Yapısal ama yine işin içinde borçlanma var.
Evet.
Yani finansal olarak bu işin içinden nasıl çıkılabilir? Yani bu faiz döngüsü, işte borç döngüsü küreselden bahsediyorum. Yani bireysel veya firmalardan değil.
Yani devletler bu işin içinden nasıl çıkabilir?
Şöyle, aslında bu tedavi süreci bir noktada survive edemeyen ama işte piyasada bir hacim büyüklüğü yaratan firmaların elenmesine de sebebiyet veren bir şey. Yani biz bu 2022'den sonra devam eden 2 yıllık sürecin sonunda kalan işletmelerle, firmalarla bütün dünya ekonomisi devam ettiğinde zaten bunlar bir noktada kendini finanse edebilen işletmeler olacaklar. Borçlanma giderlerini karşılayabilen ki böyle bir sistemde faiz gideriyle borçlanıp ve borçlanma ihtiyacı hisseden işletmelerin, firmaların sorunlu firma olabileceği, sorunlarının olduğu düşünülür.
Devlet tarafına ya da kamu tarafına döndüğümüzde de sizin sözünüzden şunu anlıyorum. Bu borcun sürdürülebilirliği ne kadar iyiyse, işte faizler ne kadar düşükse
Ne kadar seyyaliyet varsa.
bu o kadar devam edecek. Ancak ben 2012'de Avrupa'da yaşanan borç krizi vardı biliyorsunuz. Ya bu borç krizinin temel meselesi 2008 yılındaki finansal krizi aşmanın yolunu işte devletler borçlanarak çözdüler. Biz pandemiyi de borçlanarak çözdük dünya genelinde. Şimdi önümüzdeki 4-5 senede anladığım kadarıyla dünyada bir borçluluk krizi ortaya çıkabilir. Çünkü finansman maliyetleri hala daha yüksek olmayı sürdürüyor. İşte ne bileyim Japonya merkezi hükümeti 2025 bütçesinin %25'ini faiz ödeyecek.
Doğru.
Sri Lanka, işte Lübnan veya dünyanın işte Peru, bir kısım Bolivya, bir kısım gelişmekte olan bir ekonomi olarak Pakistan, hepsinin temel meselesinde bu faiz borç meselesi var. Yani sürdürülemiyor. IMF geliyor, kredi veriyor, yeniden yapılandırıyor veya Arjantin'e geliyor, yeniden yapılandırıyor ama o borç döngüsünü sürdürmek bir türlü mümkün değil.
Ama işte o borç döngüsünü sürdürebilmek için borçlanmayla devam ederek de sürdüremeyeceğimiz bir gerçek. Yani yüksek faizin olduğu bir dünyada yüksek faiz kabul edilmiyor şu anda. İnsanlar faizin düşmesini talep ediyorlar ama zaten bu bir tedavi gibi düşünülebilir. Yani siz yüksek faiz giderlerini karşılamadığınız bir yerde yüksek faizle tekrar kendinizi finanse etmek istediğinizde bu aslında önü alınamaz bir yere doğru gider. O yüzden bunun belki şu şekilde olabilir. Borçlandırma yapılandırmalarına gidebilir. Yani devletler biliyorsunuz zaman zaman yapılandırma yaparlar borçlarını. Bir yapılandırma sistemiyle bu kısır döngüden çıkabilirler. Kesinlikle bunun çaresi faizleri düşürüp tekrar borçlanmaya devam etmek değil.
Reel üretim, verimlilik ve sanal olmayan sürdürülebilir, sanal olmayan sürdürülebilir yeni yatırımlarla, bu yatırımları doğru kanallara aktarmakla.
Süreklilik. Ki artık şundan biraz bahsetmek gerekiyor. Yani dünyada ekonominin artık ne kadar bir hacim içinde olduğu değil de ne kadar yenilenebilir, ne kadar sürdürülebilir, ne kadar verimlilikle çalıştığı önemli. Yani dünyanın bir yerinde bunlar konuşuluyorken hala dönüp de işte hacimler ve rakamlar üzerinden konuştuğumuzda sistem bizi aslında kitleyen bir yere doğru gidiyor. Yani bugün bizim için, dünya ekonomisi için en önemli olan şeylerden biri yenilenebilirlik ve sürdürülebilirlik.
Peki sonuç olarak Bütün bu konuştuğumuz işte biz küresel finans sistemi ve Türkiye'yi konuştuk. Biraz Türkiye'den bahsettik. Global meselelerden bahsettik. Gelecek 2 senede bu konuştuğumuz işte krizler silsilesi, tehditler, ne bileyim finansmanın doğru kullanımı gibi şeylerden ne beklemek lazım?
Bir süre daha temkinli davranmak gerekmekte. Ve bu yüksek faizlerle borçlanıyor olmak sıkıntıların sadece devam etmesine sebebiyet verir.
Hı hı.
O yüzden borçlanma oranımızı olabildiğince düşürmeli ve bir miktar daha faizlerin yüksek seyretmesi gerekmekte.
Değerli World of Türkiye izleyicileri, yeni bir bölümün daha sonuna geldik. World of Türkiye ile kalın lütfen.
Cabir Kuyumculuk katkılarıyla Eko Politik sundu.